Yeni otuz güncel bilgilere hoş geldiniz arkadaşlar. Güncel bilgilere geçmeden önce bir duyurum var arkadaşlar. Bu videoya özel çekiliş yapmaktayım. Ödülümüz Pegem Yayınları Genel Yetenek Genel Kültür beş deneme seti arkadaşlar. Çekilişe katılmak için videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız ve abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çekilişin sonucunu sıfır dokuz sıfır yedi iki bin yirmide açıklayacağım arkadaşlar. Hemen güncel bilgilere geçelim. iki bin yirmide geçirdiği uçak kazasıyla hayatını yitiren ünlü basketbolcu Kobe Bryant arkadaşlar. Türkiye ile Libya arasında imzalanan ve iki ülkenin Akdeniz'deki deniz alanlarını belirlenen anlaşma Münhasır Bölge Antlaşması arkadaşlar. En son ilan edilen milli parkımız Botan Vadisi. Türkiye'nin Çan Çiçekleri Araştırma Projesi kapsamında Erzurum'da yapılan saha çalışmalarında bulunan bitki mor geven. Afrika'nın Haç Kapısı olarak adlandırılan ve Türkiye'nin restore edeceği yer Sevakin Adası. Truva şehrini bulan Alman arkeolog Heinrich Schliemann. İstiklal Marşımızın yayımlandığı ilk gazete Açık Söz. Engelliler için işaret dilini tercüme ederek Microsoft tarafından yılın en başarılı yazılım geliştiricisi seçilen Neval Çam. Hüzünlü hikayesiyle bir devre damga vuran Türkiye'nin ilk yerli otomobili Devrim. iki bin yirmi yılında yaz ve paralimpik olimpiyatlarının düzenleneceği ülke Japonya. Türkiye'nin havacılık temalı en büyük parkı olan Türk Yıldızları Parkı hangi ilimizde? Konya'da arkadaşlar. Türkiye'nin iki bin on dokuz yılında tanıtımı yapılan yerli otomobil TOGG. iki bin on dokuz Ekim ayında keşfedilen yeni uydusu ile Jüpiter'i geçerek en fazla uydusu olan gezegen Satürn. iki bin on dokuz tarihinde Mustafa Kemal Atatürk resimli Euro basan kuruluş Avrupa Merkez Bankası. İstiklal Madalyası alan ilk yerimiz İnebolu. iki bin on dokuz tarihinde düzenlenen Dünya Güreş Şampiyonası'nda finalde üst üste dördüncü kez dünya şampiyonu olan güreşçimiz Rıza Kayaalp. Opera ve tiyatro eğitimi için ülkemizden Avrupa'ya giden ilk kişi İlhan Özsoy.
Kalem güzeli olarak adlandırılan ilk Türk hattat Amasyalı Yakut arkadaşlar. Dünyanın en büyük güneş enerjisi santrali nerede? Fas'ta arkadaşlar. Bidya Devi Bhandari hangi ülkenin ilk kadın cumhurbaşkanı? Nepal. Dünyanın en kalabalık şehri Tokyo. on Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi hangi şehirde kabul edildi? Paris. iki bin yirmi Dünya Hava Oyunları'na ev sahipliği yapacak ülke Türkiye. Kayserispor Başkanı seçilerek Süper Lig tarihinde ilk kadın başkanı seçilen Berna Gözbaşı. Türkiye'nin NATO'daki ilk daimi temsilcisi Fatin Rüştü Zorlu. iki bin on sekizde S E A'nın ilk kadın başkanı Gina Haspel. Güneş sistemi içerisinde saat yönünde dönen tek gezegen Venüs. Türkiye'de en son açılan sınır kapısı Zeytin Dalı sınır kapısı arkadaşlar. Dünyanın ilk halı müzesi Azerbaycan, Bakü'de arkadaşlar. Ve son olarak Forbes dergisi tarafından yedi kez dünyanın en güçlü kadını seçilen Angela Merkel arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.